İyi, orman iyi, yetişti. Yetişti her şeyi. O dağlarda bir şey yok, bir şu, şu çamlar vardı şurada. Ama diktiğimiz çamlar yukarıda. O yanda. Sayısı belirsiz, günü belirsiz. Ya çok gitti. yetmiş seksen seneye vardı. altmış ya, altmışı altı karıntı. altmış seneyi buldu.
Bitirdik gittik. Yaşlar geçti. Adam çoğuldu, dağıldı gitti. Ne? Ormanı yetiştiriyorduk canım. Şimdi yiyor millet. Bir odun yoktu hiç. Bir tek şurada boru vardı. Başka boru yoktu. Tahrayla keserdik böyle odunları, tahrayla. Bulamazdık yani. Yakacak odun bulamazdık. Zor tabii ya.
Hastalar geldi.
Eşeğine sap çek. Öküzlerine çift sür.
Ben seni götüreceğim dedim.
Anladın mı? Kendi ormanımızı kendimiz bakıyoruz, koruyoruz yani elimizden geldiği kadar. Şimdi yabancı tanıdın, geldin onu taklit ederiz. Şimdi oradan köprüden beri geçirtmem. Burada köydeyiz, nerelisin yani böyle bir avını alırız. Anladın mı? Öğretmesek olmaz. Gelen, gelen giden belirsiz olur.